Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bildirimlerde yanıp sönen flash ışığını göstereceğim. Arala, aramalarda ve mesajlarda aktif etmek için. Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan genele geliyoruz arkadaşlar. Erişebilirliğimiz var. Erişebilirliğe basıyoruz. Biraz aşağı gelip burada uyarılar için led flash var. Ben de açık. İsterseniz kapatıp isterseniz açabiliyorsunuz. Sessizdeyken de bunu ayarlayabiliyorsunuz. Sessizdeyken yanıp sönmesi için. Bunu bulamayan arkadaşlarımız var. Uyarılar için led flash'ı bulamıyorlar. Bunun için çekiyorum bu videoyu. Hemen buradan bir kısa yol daha göstereceğim. En üste geliyorsunuz ayarlar kısmınızda. Erişebilirlik yazıyorsunuz. Zaten tam yazmadan çıkıyor. Denetimli erişim yazıyor. Üçüncü sırada. Denetimli erişime basıyorsunuz. Tekrardan sizi uyarılar için led flash'a getiriyor. Buradan tekrar tıklayıp bulabiliyorsunuz. Bir tane daha kısa yolunu göstereyim. Tekrardan arama kısmına geliyorsunuz. Led flash yazmadan zaten çıkıyor. Üçüncü sıradaki veya ikinci sıradakine de basabilirsiniz. Üçüncü sıradakine basarsanız daha kolay erişirsiniz. Uyarılar için led flash deyip direkt uyarılar için led flash kısmına gelebiliyorsunuz. Bugün bu videoyu çekmek istedim, ulaşamayan arkadaşlar için. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güncel bilgiler ve daha çok video için bizi takip ediniz. Diğer sosyal medya hesaplarından da Instagram'da vesaireydi bunlardan da bizi takip edebilirsiniz. Tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın.